Telefonlar söz konusu belli markaların ve o şubelerin önünde uzun uzadıya kuyrukları görüyoruz. Böyle bir tablo varken biz de sokağa çıktık, vatandaşa sorduk. T V yüz muhabiri Buse Habbazi o elli bin lirayı bulan telefonlardan alır mısınız, almam, almaz mısınız diye sokağın nabzını tuttu. Bakın yanıtlar ne durumda?
Bir telefon elli bin lira eder mi sizce?
Etmez yani, Türkiye'de etmez.
Asla. Çok büyük bir para bu.
Vermek istemesem de veririm gibi geliyor.
Verilir. Neden verilmesin? O para parası olmayana pahalı gelen bir şey.
Zarar da görse, kırılsa da elli bin lira vermem. Değer mi?
Binlerce lirasını döken de var, senelerce aynısını kullanan da. Telefon fiyatları çığırından çıktı. Bazı son model akıllı telefonlarının ön satış ücreti gündem konusu oldu. En iyi özelliklisinin elli bin liraya kadar çıktığı bu model son günlerde tartışma konusu oldu. Peki vatandaş bu duruma ne diyor? Bir telefon bin liralara değer mi? Sizin için sorduk.
Şimdi burada şu anki fiyatı elli bin lira değil mi telefonun? Bu da dokuz tane asgari ücret yapar. Yani elli bin lira sizce verilir mi telefona?
Bence verilmemeli, verilmez.
Yani gereksiz. Çok paramız da olsa elli bin lira vermek gereksiz.
Zengin birisi alabilir tabii ki.
İnsanlarda para var demek ki alıyorlar.
İnsanlar seviyor, insanlar alıyor, yani istiyor. Parası olan pahalı telefon alıyorsa onun işidir, yani onun tercihidir.
Bütçem müsait ama niye vereyim elli bin lira? Akıllı telefon varsa zaten işe yarıyor.
Bir telefona elli bin lira verir misiniz?
Asla vermem. Veren de görgüsüzdür yani.
Verdim. Verdim yani, yaptım.
Peki zorlamadı mı sizi alırken?
Yani zorladı da ama yine de aldım yani. Yapacak bir şey yok, seviyorum.
Birazcık bu görgüsüzlüğe giriyor bence.
Bu bence şey değil, telefon ihtiyacı değil bu. Bu tamamıyla işte hava atma aracı.
Niye?
Gereksiz bence yani. elli milyarlık telefon da aynı aktiviteyi yapıyor, on milyarlık olan da aynı şeyi yapıyor. Çok param olsa verebilirim belki.
Şartlarımız ve keyiflerimizden vazgeçmediğimiz sürece de vermeye devam edeceğiz gibi gözüküyor.
elli bin benim kolay biriktirebileceğim bir para da olmadığı için elli bini daha farklı yerlerde değerlendirmeyi tercih ederim.
Ben elli bin lirayı telefona vereceğime hayvanlara harcarım, daha yararlı işlere harcarım.
Uygun fiyatlı arpa ve